Aa merhaba, siz de mi buradaydınız? Dalga geçiyorum lan, video böyle başlanır mı? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a video çekiyoruz. 3. bölümünde karşınıza geldim. Merhaba. Evet arkadaşlar, kim size merhaba dedi. Wee. Selamun aleyküm gençler. <laughs> Arkadaşlar videonun yorumlara aleyküm selam yazın. Evet, tek isteğim bu. Hadi. Şimdi bir şey var. Elektrike dalga geçiyorum, bu değil. Ben ne yapacaktım? Selam gençler. Tamam. Yeter. Arkadaşlar şarkının adında birisi bizim kanalımızın ismini bilmiyormuş. Vay anasını ya. Hemen adını vereyim. Şakir. Kanalımın ismi oyuncu Ahmet. Ama sen Necati Ozden yaz. Kanalımın ismi Oyuncu Ahmet. Ama sen Necati Ozden yaz. Ne oldu? İsmi Oyuncu Ahmet. Ama sen Necati Ozden yaz. Tamam. Oyuncu Ahmet yazınca çıkmıyor. <laughs> Tabi bunu bilmiyor arkadaşlar. Lütfen ona kızmayın. O daha yeni başlıyor. Dalga geçiyorum lan. Kaç kupa acaba? Oyun cikdi bana. <laughs> Ne?
Çık. Çıktı. Ha. Bir saniye dedi de. Dur bekle. Ha buradan söylemiş bir saniyeyi. Ya bittiğinde abone olacağım. Ok. Abone. <laughs> Niye onu yanlış yazdım ki? Neyse arkadaşlar. Başlıyoruz. İlk denememde olmadı arkadaşlar. Nedense oyuna bir şey oldu. Pardon, oyuna değil de videoya bir şey oldu. <laughs> Ben öldükten sonra çekince Bibi'yi vurdu. Ne kadar harika bir şeydi. Hadi Rosa, bunu yapabilirsin. Yapamam. Rosa koş. Senin yanında. Hadi. Hay ananı avradı. Ne oldu lan? Ultiyi boşa attık. Hay Allah'ım ya. Doğru ya. Bibi ultileri boşu kullandırabiliyordu. Kodumun. Kodumun. Kaleyi tutun. Kaleyi tutun. Hay. <laughs> Gerizekalı ya. Allah'ın. Allah'ın. Ulan şurada nedense Bibi Gam yazıyor. Kodumun Max'i. Max, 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 Max. Özelliğimle atacağım bunu. Çünkü ben çok özelim. Hay ana. Lan 1400 vurdu. La Bibi o kadar mı vuruyor? Kafayı mı yedin lan? O kadar vurmuyor Bibi. Oha. Lan anam bir dur lan. Al ula. Ulan bizim karla yenileniyor. Bir şeyler oldu lan. Arkadaşlar 15. Dakikada bitireceğim. Uzun çünkü Brawl Stars'ta bir çekince bir sorun oluşuyor. Lan Bibi de boşuna boşuna şeye saldırıyor ya. Saldırma lan. Ne saldırıyorsun? Anan Bibi gidiyor. Al lan. Hay anan.
Lan aman gitsene. Hay ananı. Hay sus bir gel sen de ya. Salak. Evreka. Sik amına. Hay ebenin amı. Sokuk bibi. Lan dur bir tek atıyor ya. Ulan hasar yiyip duruyorum yemin ederim ya. Hay ananın. Oğlum 2 saattir oynuyoruz. Anasını avradını bir kere kazanamadık lan. Lan onu oynadık zaten. Tövbe tövbe fuck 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 diyor ya. Profiline bakalım kaç kupa. Lan? Aa, noobmuş. Barley'i seçmem. Barley'i kullanırken noob gibi oluyorum. Normalde iyi kullanıyorum da en son kullandığımda çok kötü oldu. Haydi Allah. Dur bakayım. Bir de yıldız dükkanına bakalım. Evet, hiç bok yokmuş. Hadi. Are you find my game? Fucking it's my game. Ya arkadaşlar ya bir gizemli ya da bir destansı ya da şey çıkmaz mı efsanevi ya. Ulan hep aynı türden şeyler çıkıyor. Bak buna bile şey çıkmış. Penny. Gerçi Penny bende de var. Ama bu kostüm almış. İnge. Bebek gibi ağlamam tabii. Bu arada arkadaşlar sesimi değiştirmemi göstereyim mi? Are you fucking... Pardon lan ya. Normal sesim bu zaten. Yanlış sesi kullanan Ahmet'in sonu. Anneanne baba. <laughs> Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Ananı avradını. Evet şimdi kalın ses. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? En kalın sesim değil. Lan ne oluyor? Ulan 19'a 0 yaptılar. Ya biz niye bu kadar malız ya? Bak arkadaşlar. Ulan ben Brawl Stars'a girdim. 8 saattir. Pardon ne 8 saati? 2 saat, 1 saattir oynuyoruz. 1 saattir bir kere bile birinci olamadık ya. Bu arada aynı kulüpteyiz ha. Kulübün ismini de göstereceğim en son. Hay ananın. Hay ananı Dynamike. Hay anan. Ah. Ulan ben de diyordum hep çantasının içinde acaba ne var? Nükleer bomba varmış. Çantasını attı. İyi kafama atmadı yani. Lan bir dur. Ay ananı belleyeceğim şimdi.
Lan kodumun Dynamite'ı ya. Ulan 6'ya 36 yeniyorlar. 6 kere. Aa ne güzel oldu lan. 6 kere. Aa değişti. Ulan düzeltemeyiz. Zaten 20 milyon kere öldük. Çık. Hayır. Ya bir dostluk maçı atalım. Dostluk maçı yapak. Dostluk maçı yapak. Arkadaşlar ya Şakir'le Leon Azrail'in en büyük hayali neymiş biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Selam gençler, merhaba, selamünaleyküm gençler, selam. Bu ne alaka lan? Yanlışa gelmiş. Ama kanalımın ismini bilmiyorum. Neden kötü mü o değil. Videoya çıkmam. Çıkmak. Çıkacağım. Pardon, videoya mı çıkacaksın? Evet. Evet. Bu benim hayalimdi. Benim de. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu arada size en büyük gerçeği öğreteceğim. Siz biliyor olabilirsiniz. Fermuar. Bunun içinde sizce kim var? Ben biliyorum. Ben artık çok eminim. Bunun içinde bence Genie var. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada masum bir şey gözüküyor. Aslında kaşının üstünde bakın şey gözüküyor. O fermuarın çizgisi. Arkasını döndürdüğünüzde bir tane fermuar çıkıyor. Peki acaba bu ne olabilir? Cino. Genie bence. Ve açılmaması için orayı kapatmış. Bakın batlamış. Nereden anladım biliyor musun? Genie'nin kafasındaki şapkada bir üçgen var. Bakın. Bakın şuradan. Gördünüz mü? En üstünde bir üçgen var. Bak. Ama Mr. P'nin de üstünde bir üçgen var. Leon Azrail için önünü sarstı. Mr. nasıl yazılıyordu lan? MR miydi? Aynen MR.
Mr. P'nin arkasında bakın ne var? Mr. P'nin arkasında bakın ne var? Pardon lan, çıkma. Bir şey yok. Pardon. Bir Big yazdı ya. Bir. Düzeltmek için şunu kullanalım. Ha, bir fermuar var. İçinde ne var? İçinde ne var? İçinde ne var? Yani bu bir kostüm. Evet. Ya içinde ne var ya? Evet. İçinde Genie var. Ha. Ya daha yemedim. Yemedim daha. Ay. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Arkadaşlar hemen dönüyorum. Çok iyiydi. Ceset taşıyormuş. <laughs> O bir O bir penguen. Ya İngilizce yazıyor. O bir penguen kostümü. Teorilere göre öyle. Öyle adam yani. O bir penguen kostümü. Bir kostüm. Ne alakası var şimdi arkadaşlar? Yunus da yanımızda. Yunus herkese merhaba de. Merhaba. Mr. P Penguen. Penguen. Mr. P çantasında bir. Ya Yunus ya. Arkadaşlar Yunus'u yerine koyayım. Saldırı yaptığında çantası da bir kostüm var. Pardon alıyor. Öldüğünde çantasını alıyor. Pardon. Pardon ne ya? Bir dini video. Pardon lan. Mr. P'nin böyle yazamıyorum. <laughs> Elim İngilizceye alışmış. Mr. P'nin içinde gene var. Bir dini video bitti mi? Başka bir TR göre lambası var. İçinde Genie var oğlum. Genie ya. Genie. Arkadaşlar şu Mr. P'nin kafasına bakın Allah aşkına. Arkasında niye üçgen var? Ha? Yani onu niye koymuşlar? Genie var. Bak dim ben. Çünkü bir beni dinler misin? Anam yoğurdu dökmüşüz. Çünkü çantasında <laughs> çorap var diye ya. Çorap var.
Kafasına bakın. Kafasına bakın. Oğlum anlamadınız mı hala? Muzlu yoğurtmuş. Kafasına bakın. Şuraya. Kafasında huni deneyeli. Kafasın deneyelim. Kafasında huni var. Kafasında huni var. Kafasında huni var. Gene'nin de kafasında huni var. Ginny'nin de kafasında huni var. Oğlum neyini yazıyorsunuz siz ya? Anlamadınız mı? Tamam. Bak. Kim yazmış o tamamı? Şuna da bakalım. Çantasında Spike'ın mermi, pardon. Spike'ın kaktüsü var. Hazır yazın kankalar. Çantasında Spike'ın kaktüsü var. Spike'ın kaktüsü var.
Nasıl? Mr. P çantasını attı. Video bitti mi? Çantasını attı. Attığında patlıyor. Çantasını attığında patlıyor. Değil mi? Aç, patlıyor. Patladığında arkadaşlar video niye uzadı? Ben kapatayım videoyu. Ben bunlarla konuşacağım daha çok galiba. Ama sürsün bence. Patladığında açılıyor, çarptığında patlıyor. Patladığında kaktüs çıkıyor. Karşısındaki 5 tam deneye. Patladığında kaktüs çıkıyor. Deneyek bakalım. Arkadaşlar deneyelim, sonra kapatacağım videoyu. Bekle bir çekilir misin? Aa. Bana görmedin mi? Aga dur, bir kazanmaya çalışmıyor zaten. Arkadaşlar görmediniz mi? Sektiğinde kaktüs çıktı. Orayı isterseniz geri sarıp yine izleyin. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Ana. Arkadaşlar. <laughs> İçinden çorap çıktı.
Yanlış biliyormuşum lan ben. Neyse bari kazanmayı oynayalım. Ana içinden kaktüs çıktı ya lo. Ne? Kaktüs ne alaka şimdi yani? Abi şimdi kaktüs ne alaka? Abi ben onu yanlış biliyormuşum. Ana. Utandım. Aa. Arkadaşlar çorap çıktı. Ben onu nasıl yanlış biliyordum ya? Onu değiştirmişler yalnız arkadaşlar. Mr. P cidden attığında içinden çorap çıktı. Bilet de çıktı. Lan? Bilet mi? Ben bir videoyu yine izleyeceğim. O bilete benziyordu çünkü. Bir de bir ben deneyeceğim zaten. Denemeyi oynayacağım da. Oğlum zaten kazanmayı oynamadık ki biz. Tamam zaten kaybedeceğimiz belliydi. 2 saattir kaybediyoruz. Aa. Çorap var. <laughs> Utandım. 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 Lan ben nasıl yanlış biliyordum? Yok da güzelmiş ha. <laughs> Lan dur. Video bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum. Yaz da. Çok sıkıcı oldu lan video. Tamam 2 saat savaştık da o yazışmalar çok saçma oldu. Bay gençler. Evet arkadaşlar siz de bay bay yazabilirsiniz. Hadi eyvallah.